Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyama hoş geldiniz. Evde bir kase yoğurt ile bir dilim ekmek ve birkaç tane de marulunuz varsa aç kalmadınız demektir. Nasıl mı? Tabii ki de marul borani ile. Marul borani yöresel bir tarif ve bir salata. Size farklı gelebilir ama bilenler bu lezzete bayılıyor. Geçelim yapım aşamasına. Öncelikle bir tutam marulumuzu seçip güzelce yıkayalım. Sonra da orta kalınlıkta doğrayalım. Doğradığımız marulları bir kaba alalım ve üzerine su ilave edelim. Çünkü marulun sütü vardır. Süt de acılık verebilir. O yüzden acılığının gitmesi için birazcık suda bekletelim. Suyumuz soğuk olacak. beş altı diş sarımsağımız var. Bunları da küçük küçük doğrayalım. Ellerim gayet yağmurlu gözüküyor. Sudan çıkmadığı için kendileri. Siz de benim gibi çay sevenlerden misiniz? Ben hayır diyemiyorum. Kesinlikle tiryakiyim. Ne diyor şair? Geleydim bir çay içimi, sen çay dökerdin, ben de içimi. Öncelikle tavamızı ateşe koyalım ve üzerine birkaç yemek kaşığı sıvı yağ damlatalım. Doğramış olduğumuz küçük sarımsakları ilave edelim. Ve hafifçe pişirelim. Acılığının gitmesi için suya koyduğumuz marullarımızı da hafifçe, çok sıkmadan hafifçe sıkıp sarımsakların üzerine ekleyelim. Çok değil, iki üç dakika orta ateşte kavuralım ve kapatalım tuzunu ekledikten sonra. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Tava sıcak olduğu için zaten tavada da biraz ölecektir. O yüzden çok fazla harlı ateşte yapmayalım ve hemen indirelim. Solan marullarımızı sulandığı için suyunu eklemeyelim. Servis tabağımıza aktaralım. Marullarımız soğuk olacak, sıcak olmayacak. Sıcak olursa yoğurdumuz kesilebilir. Çırptığımız yoğurdumuzu soğuyan marullarımızın üzerine dökelim.
Üzerine pul biber, nane ne arzu ederseniz ekleyelim. Ve marul boranimiz servise hazır. Ekmeğimizle birlikte bir güzel mideye indirelim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beğeni, yorum ve aboneliklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.